Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün midde Zhask kahramanını oynayacağız. Zhask sevmediğim ve tercih etmediğim bir kahraman. Fakat bu kanalın demirbaşlarından sayabileceğim çok sıkı takipçim olan Zhask mainli Global Zhask Mehmet her videonun yorumunda Zhask istiyoruz, Zhask nerede kaldı, ne zaman oynayacaksın gibi yorumlarına ithafen sevmediğim, fazla tercih etmediğim kahraman olan Zhask'i bugün mid'e aldım. Öncelikle size şunu anlatayım. Kahramanın sevmediğim iki büyük özelliği var. Birincisi yavaş koridor itmesi. İkincisi ve en önemlisi olan ise tekli hasar vurabilmesi. Yani toplu hasar kahramanı değil. O yüzden fazla tercih etmiyorum, fazla sevmiyorum. Benim görüşüm mid oynayan arkadaşlara toplu hasar kahramanları tercih etmeleri yönünde. Çünkü middeki kahraman toplu hasar attığı zaman hem takımınızın çok işini görmüş olursunuz, hem de koridorunuzu daha çabuk itebilirsiniz. Örnek olarak vermek gerekirse Cecilion olabilir, Veil olabilir, Vexana olabilir. Yani bu tarz kahramanlar Zhask'e nazaran daha çok iş yapar arkadaşlar. İkinci olarak ise şöyle bir şey var bu oyunda. Karşımızda Louis var. Hem toplu hasar kahramanı, hem hızlı bir şekilde koridorunu itebiliyor, hem de ultisi sayesinde çok hızlı rotasyon atabiliyor ve gördüğünüz üzere tek bir yeteneğiyle yüzde yetmiş canımızı alabiliyor. Louis dört olmuş ve ultisiyle hızlı bir rotasyon atmış. Biz ise kaplumbağa misali yavaş yavaş fight'a dahil oluyoruz. Şuradan hasarımızı vurup az bir şey dövelim. Ondan sonra hızlı bir şekilde geri midimizi itelim. Biz zaten midimizi tamamıyla, tam anlamıyla itene kadar bir minyon dalgası daha geliyor. O yüzden çok fazla rahat değiliz. Çuğ geldi ve saflaştırımızı bastık arkadaşlar. Normalde bu kahramana alev atışı giren var, fiske giren var veyahut da ilhamlı oynayan bile var. Ama bizim karşımızda Franco var, Chou var ve Yin var. O yüzden ben saflaştır tercih ettim. Bu maç için en doğrusu saflaştır. Ama tabii ki her maç saflaştır almayın.
Evet arkadaşlar, genel olarak takımımız bizim eksikliğimizi hissedecek. Çünkü biz bir nevi koridorumuza bağımlı bir şekilde oynamaya mahkumuz. O yüzden sağdan soldan kule gitmesi veyahut da Louis'nin sala, sağa sola gank atması çok fazla umurumda değil. Benim tek amacım mid kulemi vermeden, mid kulemi kaybetmeden minyonlarımı itip bir an önce kasılmak. Char'ın hasarı ilk üç dört itemden sonra falan kendine geliyor. O yüzden hiç geriye düşmeden sen bir ölür müsün? Sen bir öl. Yani buradan sen bari öl. Saflaştırı bastık. Şu anda maçam yemiyor arkadaşlar yanaşmaya. Tamam. Yine öldü. Biz de öldük. Ve bizim A D C'miz de öldü. Bu hiç iyi olmadı. Şu andaki tek tesellimiz Yin'in ölmesi. Şu anda takım genel anlamıyla benim yokluğumu çok hissediyor. Oyunun başında benim yokluğumu hissettikleri zamanlar oyundan düşmezlerse, biraz varlık gösterebilirlerse oyunun ilerleyen zamanlarında, e, taşıyabilecek gücüm olur. Çar kendini topladıktan sonra yani sağa sola rotasyon atmaya da başlarım. Sağa sola yardıma da giderim. Ama dediğim gibi o şu anda olacak şey değil. Şöyle bir hasarımızı vuralım. Ve onları kaplumbağadan şu anda bir nebze uzak tutalım. Tamam. Hayabusa kaplumbağayı aldı. Bu gayet iyi oldu ve karşı A D C'yi düşürdü bu arada. Bu bizim için şu anlık iyi bir haber. Franco burada. Şu canı da alalım. yüz elli can, yüz elli can yani. Yeri geliyor bir canla bile hayatta kalabiliyoruz. Uzaktan uzaktan hasar yemeden şu koridorumuzu itelim. Şu anda saflaştırım var. Ultim de geliyor. O yüzden biraz agresif oynayabilirim.
Franco gelme. Gelme buraya. Gelme buraya. Gelme. Louis görünmüyor. Hızlı bir şekilde şu midi tekrardan iteyim. Bizim A D C'yi orada farklı fantazi uyguluyorlar. Ve üst kulesi gidiyor. Yani arkadaşlar dediğim gibi ben mide bu kadar bağımlı oynamak durumundayken tek seçeneğimiz var. Ya tankın benimle hızlı bir şekilde koridoru itip benimle beraber rotasyon atması ya da tankın sadece A D C ile oynaması. Çünkü diğer türlü e, Layla'ya farklı fantazi deniyorlar. Bunun ultisi var galiba. Ultisini atacak adam arıyor. Tamam, çekemedi. Az kalsın çekiyordu. Ama kulemiz de yani bu kadar da bedava gitmesin. Tamam, rotasyonda geri kalıyoruz. Rotasyonda yavaş kalıyoruz. İyi hoş da yani bu kadar bedavadan da kule vermeyelim. Birazcık oyunda hiç yoktan varlık gösterelim. Şu anda dakika sekiz. Mid kulemizi savunsak şu anda benim için bana yeter. Çünkü dediğim gibi bir iki item sonrasında hasarımız yerine oturacak. O kule açılır mı? Yapma be minyon. Açsaydın ya o kuleyi. Bir iki de item sonra arkadaşlar hasarımız gayet çıtır olacak. Onu kesebilir miyiz? Ulti atacaktım ama rüzgar aldı. Rüzgar aldığı için hızlandı. O yüzden ultimi boşaltmak istemedim. Ama bunu keselim. Bunu keselim. Bu ayağımıza bağ olmasın. Tamam. Bir de şu aradan ready dızladık mı? Tamamdır. Çok güzel.
Hasarımız yavaş yavaş yerine oturmuş. Hasarımız çıtırlaşmaya başlamış arkadaşlar. Ve saat gece dört otuz iki. Mehmet kardeşimizin sapıkça durmadan Zhask istemesi sayesinde gecenin dördünde, gecenin dört buçuğunda Zhask oynuyoruz arkadaşlar. Sırf Demirbaş Global Zhask Mehmet'in gönlü olsun diye Hanabi'yi de haritadan sildik. Dediğim gibi hasarımız gitgide çıtırlaşıyor. Gitgide kahramanın hasarını görmeye başlıyoruz ama buradan çıkabilir miyiz? Çıkamayız. O yüzden saflaştır atmaya da gerek yok. Emoji ve base base attı. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Görmeyenler beş saniye geriye saysın, sarsın. Louis emoji ve base base attı. Bilmeyen arkadaşlar Tigreal videosunu izleyebilir. Bizim base base atanlara, işte emoji spamlayanlara karşı tepkimiz nettir. Louis belki maçı kazanabilirdi. Ta ki o emojiyi spamlayana kadar. Ta ki base base atana kadar. Artık Louis'ye ızdırap olacağım. Önce şu Lord'u bir çalabilir miyim? Bismillah. Evet, iman gücüyle çaldık arkadaşlar. İman gücüyle çaldık. Bir de buradan çıkalım. Louis geliyor. Saflaştırım var. Ölmem. Buradan bir çıkayım. Çok güzel. Çok güzel. Rüzgar yavaş yavaş tersine dönmeye başladı arkadaşlar. O bak hala harika oyunda atıyor. Hala harika oyunu spamlıyor. Rüzgar tersine döndü Louis. Ben gerekirse bir yerlerimi yırtarım. Durmadan böcük atarım. Durmadan ulti atarım. Ama bu maçı sana vermem. Bu arada Lordumuz çok basit öldü ya. Hiç Lord'u savunamadık. Hiç verim alamadık. Bu iyi bir şey değil. Lord'u biraz daha verimli bir şekilde kullanabilirdik. Orada fight dönüyor. Şöyle bir dahil olalım. Sen yat aşağı. Sen bir daha yat aşağı. Çok güzel. Çuğ geldi. Sen de yat aşağı. Çok güzel. Hasarımız gayet çıtır. Hasarımız gayet yerine geldi. Bu saatten sonra onlar düşünsün. Hadi lan yat aşağı. Yat aşağı. Yatmadı. O da dualarla ayakta kaldı. Hiç sıkıntı yok.
Şu anda Louis'nin hızlı rotasyon atması çok fazla bir şey değiştirmiyor. Çünkü kulelerimiz olmadığı için daha toplu oynuyoruz. O konudan yana artık oyunun başlarındaki kadar zarar görmeyeceğiz. Saflaştırım ve ultim var. O yüzden biraz daha rahat takılabiliyorum. Ama siz öldünüz. Sen yat aşağı. Sen de yat aşağı. Sen de yat aşağı. Yat aşağı artık, yat aşağı. Yakalayabilir miyiz onu? Hanabi de geliyor. Ve Yin aşağı tarafta. Yin bu tarafa dönebilir. Yin bu tarafa dönmeden ben bir hemen base atayım. Arkadaşlar Lord doğmak üzere. Bu Lord'u karşının alması demek oyunun bayağı sıkıntıya girmesi demek. O yüzden bu Lord'u almamız lazım. Eğer ki alamıyorsak da karşıya da aldırmamamız lazım. Ben yine Osmanlı taktiğine devam edeceğim. Hilal taktiğini yapacağım. Şu anda Lord'a girmelerini bekliyorum.
Direnmeniz anlamsız.
Hylos'umuz düştü ve gördüğünüz üzere tekrardan bir emoji attılar. Şu anda ultimi atsam Hanabi'yi kesebilirim. Ama benim amacım Lord'la ve Lord bizde kaldı. Şuradan bir çıkabilir miyim? Şuradan bir çıkabilir miyim? Çok güzel oldu. Bu Lord'u bu Lord'u arkadaşlar daha verimli kullanmamız lazım. İlk Lord'daki gibi hızlı bir şekilde satmamamız lazım. Artık rüzgar tamamıyla tersine döndü. Şu anda yapabilecekleri fazla bir şey yok. Ultim geliyor. Saflaştırım var. O yüzden görüşüm olmamasına rağmen rahat oynayabilirim. Şöyle bir kesebilir miyiz? Arkadaşlar Hanabi'ye son güncellemeden sonra buff geldi. Ama yani bu kadar da güçlü olacağını tahmin etmiyordum. Şurada bir yerde Yin olması lazım. Base'e gitmiş. Hiç sıkıntı yok. Onlar Lord'u kesmekle uğraşırken hızlı bir şekilde şuradan kuleleri açarsak oyunumuz gayet rahatlamış olur. Gayet oyunumuzu rahatlatırız. Hızlı bir şekilde açalım kuleleri. Çok güzel.
Ultim geldi. Saflaştırım var. Bu hasar ne böyle? Bu hasar ne böyle? Benim buradan çıkmam lazım. Benim buradan çıkmam lazım. Ya Franco mu hook'unu iyi attı? Ben mi hook'a kafa attım? Tam çözemedim. Kötü oldu bu. Evet, Sisi'yi de kaybettik. Sadece Hayabusa kaldı. Allah'tan Hayabusa'nın ultisi var. Minyonları bir tur ultilese sıkıntı yok. Layla da doğdu. Oyunu bitiremezler. Hala emoji spamlıyorlar. Görüşeceğiz. Bu emoji spamlayıp da lobiye eli boş dönenler kervanına siz de katılacaksınız. Hızlı bir şekilde midimizi itelim. Uzaktan uzaktan. Sen yat aşağı. Sen yat aşağı. Sen yat aşağı. Ama yatamadı. Tamam, sıkıntı yok. Lord var. Geldik oyunun zırt dediği yere arkadaşlar. Bu Lord'u alan kazanır. Biz alamıyorsak da rakibe de vermememiz gerekiyor. Çok güzel. Çok güzel. Sen de yat aşağı. Çok güzel. Sadece Yin ve Louis ayakta. Hızlı bir şekilde Lord alabiliriz. Kutsalımız da bitti. Hasarımız ikiye katlandı. Chu şu anda midde. Hızlı bir şekilde toplan orada. Toplan. Ben Chu'dan görüş vereceğim. Şöyle dolanmasın. Buradan dolanıp gelebilir diyecektim. Yukarıya gitmiş. Hiç sıkıntı yok. Louis geldi çalmak için. Ama herkes Zhask değil. Öyle arkadan dolanıp da Lord çalamaz. Burada farkımızı koymuş bulunuyoruz. Lord'u aldık. Louis'yi kestik. Şu anda yapacağım tek şey arkadaşlar, böcek atmak, rakibi yormak, ondan sonra ulti atıp oyunu bitirmek.
Bu arada dünkü videoda arkadaşlar ses düzeyini ayarlayamadığım için bayağı kısık bir ses olmuş. Bugün o sıkıntıyı çözmeye çalıştım. İnşallah çözmüşümdür. Yorumlarda bunu belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle bir skor tablomuza da bakalım. Bir global Mehmet kadar Zhask oynamasak da bugün hakkını verdik galiba. M V P olmuşuz. Yüzün kara çıkmadı Memo.